Dön hadi artık dünyaya, aç gözünü zaman var. Dön hadi artık dünyaya, aç gözünü zaman var. Vazgeç artık eh be yavrum, bunun sonu çok zarar. Eller ne dese inanmadın, yürek yandı, aldırmadın, vuruldu kaç kere yüzüne, sevmiyor dediler duymadın. Eller ne dese inanmadın, yürek yandı, aldırmadın. Şimdi benim kız olmuş, bana yüz çevirip gururlu dursun. Bırak bakmasın isterse sussun, etsem onu gülüp parayla konuşsun. Ne iyi büyüttüm, besledim, güzel bir nankör yetiştirdim. Vazgeçtim beni sevmeyi.
Biz burada gençleri izliyoruz. Harika bir kalabalık var. Yine sanatı seven gençlerimiz, tüm halkımız yanımızda. Hoş geldiniz hepiniz. Zaferimizin 100. yılında dolu dolu etkinliklerimizle eğleniyoruz ve hep gençlerimiz yanımızda, halkımız burada. Zaferimiz kutlu olsun bir kez daha. Sanata, sanatçıya her zaman kıymet veriyoruz. Ve zaferimizin böyle dolu dolu geçmesini istiyoruz, destekliyoruz sizlerle birlikte.
Sevgili hemşehrilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kurtuluşumuzun 100. yılı kutlu olsun. Bize Bizlere bu ülkeyi emanet eden kurtuluşumuzun kutlamasının 100. yılını kutlayacağımız yarın 6 Eylül'de bugünü bize miras bırakan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını şükranla, minnetle anıyorum.
Sizlerden Atatürk tek bir şey istedi, ülkenize sahip çıkın. Tek bir şey istedi, özgürlüğe sahip çıkın. Bir şey daha istedi, sanatçıya sahip çıkın. Sanatçının yeri cezaevi, hapishaneler değil. Sanatçının yeri sahneler. Onun için geleceğinize sahip çıkın. Teşekkür ediyorum.
Hepinizi Gazi Meclis adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Gazi Meclis diyorum. Atatürk'ün kurmuş olduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi hepinizin bildiği gibi dünyada Kurtuluş Savaşı'nı yöneten tek meclistir. Onun için çok değerlidir, çok kıymetlidir. 100. yılınız kutlu olsun. Evet, nice yüzyılları birlikte kutlayacağız. Nasıl kutlayacağız? Mustafa Kemal Atatürk bu ülkeyi gençlere emanet etmiştir. Gençler, daha çok özgür olmak istiyorsanız, bu ülkeye sahip çıkmak istiyorsanız artık taşın altına elinizi koyacaksınız ve ikinci yüzyılı sizlerle birlikte yürüyeceğiz. Var mısınız ikinci yüzyılda? Var mısınız ikinci yüzyılda daha özgür bir ülkeye? Daha demokratik bir ülkeye? Sanatçısını seven sayan bir ülkeye, kıymetlendiren bir ülkeye, gençlerine değer veren bir ülkeye var mısınız? Bravo! Hep beraber değiştiriyoruz. İkinci yüzyılda demokratik bir Türkiye'de birlikte yaşamak ümidiyle 100. yılınız kutlu olsun.
Benim hayatımda aldığım sanırım en değerli hediye. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Gerçekten. Nail oldum gonca güle, acep şanı beye. Tanesi tanesine güzellerin içinde nar tanesi tanesine seviyorum her tanesi.
Yaşamadım deniyorum hala. Bu kadar dert yaşanır mı 23 yaşımıza bastık, yakaladı kartel. İşimizi çözüyor bir tabanca ve maske. Başarırsam belki benle Gururlanır annem. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan.
Sarışınlar şat şat şat. Sarışınlar şat şat şat. Sarışınlar şat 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 şat. Esmer'in adı oya benzer güneşe aya. Bir güzel bir naz eder, sürmez doya doya. Esmer'in adı oya benzer güneşe aya. Bir